Merhaba arkadaşlar. Bugün Dede Korkut hikayelerinden olan Bamsı Beyrek hikayesini anlatacağız. Bir zamanlar Oğuz boylarının vatanı olan yemyeşil çayırlarda yaşayan kahraman Bayındır Han'ın obasında iki iyi dost varmış. Banu Çiçek'in babası Pay Piçen Bey ve Bamsı Beyrek'in babası Paypüre Bey. Bu iki iyi dostun hiç çocukları yokmuş. Bir gün ikisi de hüzünle "Ah, keşke bizim de birer çocuğumuz olsa" diye gökyüzüne bakıp iç geçirmişler. Çocukları olursa onları büyüyünce birbirleriyle evlendirmeye söz vermişler. Tanrı onların dualarını kabul etmiş. Paypüre Bey'in bir oğlu olmuş. Ona Beyrek adını vermişler. Güçlü, cesur ve yakışıklı bir delikanlı olmuş. Yiğitliğiyle kendini kanıtlamış, bir tüccar konvoyunu hırsızlardan kurtarmış ve bu sayede Bamsı Beyrek adını almış. Pay Piçen Bey'in güzel mi güzel bir kızı olmuş. Adını Banu Çiçek koymuşlar. Bu kız büyümüş, güzel olduğu kadar da güçlüymüş. Yay gerip ok atmada, at binmede erkekleri geçecek kadar becerikli ve cesurmuş. Yıllar geçmiş, ikisi de büyümüş. Bir gün Bamsı Beyrek ava çıktığında gözü bir güzele takılmış. Bu kız kendisinden bile hızlı ok atıp at biniyormuş. Gidip kim olduğunu sorunca bu kızın Banu Çiçek olduğunu öğrenmiş. Bamsı Beyrek, Banu Çiçek'i çok sevmiş. Ona eşi olmasını teklif etmiş. Ama Banu Çiçek hemen kabul etmemiş. Benim eşim olacak erkek benden iyi ok atmalı, benden hızlı at sürmeli ve güreşte beni yenebilmeli demiş. Bamsı Beyrek bu şartları kabul etmiş ve yarışmaya başlamışlar. Hemen orada atla yarışmışlar, yaylarını gerip ok atmışlar ve güreş tutmuşlar. Bamsı Beyrek gücü ve zekasıyla hepsini kazanmış. Böylece Banu Çiçek onun eşi olmayı kabul etmiş. Bamsı Beyrek'in onu kıskanan düşmanları varmış. Henüz Banu Çiçek ile evlenmeden bir gece baskın yapmışlar ve Bamsı Beyrek ile 40 arkadaşını kaçırmışlar. Onları uzaklarda bir zindana hapsetmişler. Bamsı Beyrek ve arkadaşları tam 16 yıl bu zindanda hapis kalmış. Herkes onların bir daha dönmeyeceğini düşünüyormuş. Banu Çiçek çok üzgünmüş ve onun yasını tutuyormuş. Banu Çiçek'in ailesi ona artık yas tutmayı bırakıp başkasıyla evlenmesini söylemişler. Banu Çiçek istemese de ailesinin ısrarıyla kabul etmiş. Zindanda yıllarca kalan Bamsı Beyrek umudunu kaybetmemiş. Bir gün bir bekçi ona acımış ve kaçmasına yardım etmiş. Hemen bir ata atlayıp ailesini ve Banu Çiçek'i görmek üzere yola koyulmuş. O gün tam da Banu Çiçek'in düğün günüymüş. Obaya gelmiş, düğün çadırına yaklaşmış. Banu Çiçek içeride oturuyormuş. Bir de bakmış ki Banu Çiçek'in parmağında ona verdiği nişan yüzüğü parlıyor. O an Banu Çiçek'in hala kendisini sevdiğini ve başka biriyle evlenmek istemediğini anlamış. Bamsı Beyrek çadıra girmiş. Onu gören herkes şaşırıp kalmış. En çok da Banu Çiçek. Banu Çiçek'in evleneceği adam onu görünce korkup kaçmış.
Kötüler yenilmiş, iyiler sevinmiş. Bamsı Beyrek ve arkadaşlarının dönmesiyle oba bayram yeri gibi neşeli olmuş. Banu Çiçek ve Bamsı Beyrek için 40 gün 40 gece düğün yapılmış, ziyafetler verilmiş. Dede Korkut gelmiş, mutlulukları hiç bozulmasın diye dualar etmiş. Evet arkadaşlar, hikayemiz burada bitiyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.